Ve 1905'te Ekim ayında Galatasaray futbol takımı kurulur. Bu 13 kişi nasıl güç bir işe giriştiklerinin daha farkında değillerdir. O günün koşullarına göre bu bir gövde gösterisi, özgürlüğü arama tutkusu ve büyük bir cesaret işidir. İnsanların bırakın bir araya gelip konuşmalarını, arkalarına dahi kuşkuyla baktıkları bir dönem için adeta bir devrimdir.
Spor toplu bir olay. Yani şimdi bu insanların toplu halde bulunmaları bir defa sakıncalı. Yani toplu halde bulunmak bazı şeyleri beraberinde getirir. Bazı şeyleri beraberinde getirince iktidar tehlikeye girer. Yani bir tek yönetim, bir padişah yönetim, bir istibdat olduğu için insanları tek tek hayatlarına terk etmek lazım. Toplu halde bulunmaları, örgütlenmeleri, dernek kurmaları vesaire falan çok tehlikeli bir şey.
Bir renge ve isme sahip olmak, İngilizler gibi toplu halde oynamak, Türk olmayan takımları yenmek.
Amaç çok açıktı. Biz Türk'üz, yabancılar kadar da yetenekliyiz. Neden bu futbolu onlar gibi oynamayalım? Neden onları yenemeyelim?
Ceza alana sokuluyor. Gol ve böbrek karşı karşıya. Boşluk kaldı. Haydi Tanju gol. Gol! Gol! <laughs> Gol! Durum 5-0. Durum 5-0. Ve Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ve gol. Gol! Kupa bizim. Gol Levent'ciğim, gol! Kupa bizim. Kupa bizim. Tanrım. Tanrım şu güzelliğe bakın. Tanrım kupa bizim.
Korkunç bir şey.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. UEFA Kupası 1999-2000 sezonunda bizim sevgili seyirciler.
Ali Sami Yen 100 yıl önce koyduğu bu hedefin gerçekleşeceğini herhalde düşünemezdi. O günlerdeki en büyük sorunları maça nasıl çıkacaklarıyla ilgiliydi. Zira bu gençlerin formalarının Türklüğün sembolü olan kırmızı beyaz olması adeta bir baş kaldırı sinyalini taşıyordu. Nitekim Kuşdili Çayırı'ndaki ilk maçlarında karşılarında kırmızı fesli, palabıyık hafiyeyi buluverdiler. Çıkarın ulan bu formaları emrine uymaktan başka çareleri de yoktu.
İlk maçımız Katolik papazların yönettiği For Mektebi'nden ilk maçımızı yaptık. Bu maça kırmızı beyaz formuyla çıktık ve bu maçı da kazandık ilk maçımızı. Tabii bu O kurucular bunu büyük bir sevinçle karşıladılar. Fakat forma kırmızı beyaz olduğu için hemen hafiyeler geldiler ve formalara el koydular.
Tribünlerde Türklerden oluşan bu ilk futbol takımına isim seyirciler tarafından takılmıştı bile. GALATASARAY Efendileri, yani Galatasaray Lisesi'nde okuyan gençler.
Dönemin müdürü Abdurrahman Şeref Efendi, örneğin okuldaki bir takım aktiviteler sonucu soruşturmaya uğrama tehlikesiyle karşı karşıya bulunan öğrencileri resmen saklamış ve sorumluluğunu üzerine almıştır.
1906'da atlatılmıştı. GALATASARAY Efendileri 4 takımlık gayrimüslimler adı da resmen aldı.
İstanbul'da da o dönem bugün bildiğimiz anlamdaki futbolu Türkler dışındaki Osmanlı vatandaşları, Rumlar ağırlıkla ve İngilizler oynayabiliyordu. Moda mesela o dönem tipik bir İngiliz kasabası gibiydi ve orada yüzlerce İngiliz yaşıyordu. Evleri de oradaydı, iş yerleri de oradaydı. Onlar kendi aralarında bir kulüp kurmuşlardı. Adı Moda'ydı. Rumların kurduğu bir kulüp vardı. Rumlar ve İngilizlerin karışık Kadıköy Kulübü. Sadece daha Rumlardan oluşan bir Elpis Kulübü vardı. Bir de İmojen Kulübü vardı. Bu dört takım İstanbul Futbol Ligi'ni oluşturmuşlar ve her turnuva düzenliyorlardı. 10 yıllık.
Mağlubiyetler yavaş yavaş yerini beraberliklere sonra bıraktı. Tek takım formaları vardı. Bir yıl süreyle çamur, itiş kakış bu formaları giyilmez hale getirmişti. Yenilenmesi gerekiyordu. Forma kolu olarak Ali Sami Yen, Emin Bülent ve Asım Tevfik seçildiler. Bir cumartesi günü bahçe ünlü Şişman Ya'ya gittiler. Tezgahtar iki top kumaş açtı. Biri turuncudan iz taşıyan sarı, diğeri vişneye çalan koyuca bir kırmızıydı. Tezgahın üzerinde bu iki rengi yan yana getirerek öylesine bir dalgalandırdı ki herkes heyecanlandı. Adeta ateşin içinde renkler oynuyormuş gibi bir izlenim doğdu. Hepsi birden atladılar. Tamam, işte bunları alıyoruz. Galatasaray'ın 100 yıl boyunca tribünlerde dalgalandıracağı sarı ve kırmızı renkler.